Nightmare Bugün arkadaşlarımla birlikte Boğaz'ın yemek kulübü elemelerine katılacağım. Ah, tüm gece yemek yaptığım için çok uykusuzum. Yemek kulübüne katılma fikri çupanındı. Bir iki be ihtiyacı vardı. Ah, bir an önce gitmeliyim. Arkadaşlarım beni bekliyor. Açı Ay, şapka. Ay, az kalsın unutuyordum. <gülüyor> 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 Aşçı başımız Biba'da geldi. Ekip tamam. Merhaba Biba. <laughs> Çok heyecanlıyım Biba. Günlerdir hamur açıyorum. Umarım elemelerde nefis bir poğaça yaparım. Keşke biraz daha çalışsaydık. He? Buna vaktimiz yok Çupa. Biliyorsun son anda katılmaya <laughs> karar verdik. Çupa haklı Biba. En azından bir kez olsun hep birlikte <laughs> çalışabilirdik. Mutfağımız bile yok da nerede çalışacağız? Haklısınız arkadaşlar. Yarışmadan önce hep birlikte bir deneme yapmalıyız. Şu kayanın üstünü küçük bir mutfağa <laughs> çevirebiliriz bence. İşte bu harika oldu. <laughs> çupa, senin tenceren nerede? Ne? Tencere mi? Hayır olamaz. Evde <laughs> mi unuttun yoksa? Tencereyi nasıl unutursun Çupa? <laughs> Arkadaşlar, sakin olun. Sadece bir şakaydı. Tabii ki yanımda. Bir paket un, mercimek, baharatlar ve tencere. bu, bu bir davul. Ne? Bir davul mu? Ben az önce davul mu çaldım? Bunu yaptığıma inanamıyorum. Evet Çupa bu bir tencere değil. Bunun içinde yemek pişiremezsin. Tüh! Tencere diye davul almışım. Ha? Ne yapacağız şimdi? Bir tencereye ihtiyacımız var. Yine her şeyi <laughs> berbat ettim. İsterseniz Aa, beni gruptan çıkarabilirsiniz. Yemek kulübü yarışlarına ee, sen istediğin ya, için katılıyoruz Çupa. I, Unuttun mu? Arkadaşlar bunu başka <laughs> zaman tartışalım olur mu? Şimdi gitsek iyi olacak. <laughs> Oy buldum da. Havşam üzülme yazın. Benim yanımda fazladan tencere var. Onda yaparsın yemeğini sende de. Kakaamsı harikasın. Gezeceğim buradan. Sizi gidin balık kalacağım sizi. Kaya balığıymış da. S Söylemeye çalıştım. Rolsuz ettiğimiz için özür dileriz kaya balığı. <laughs> Çupa simitçiye doğru gidiyor. <laughs> Çupa dikkat et simitçiye çarpacaksın. Orada bir bitki var uşağım ona tutun. <gülüyor> <gülüyor> Tutundum. seni küçük seni. <laughs> deniz yılanı. Çok özür dilerim deniz yılanı. <gülüyor> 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 uh. Oh, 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 Evet sanırım Ay. iyiyim Ben de iyiyim ah. Neden beni uyandırdın Ya ah. mürekkep ah. ah. balı Biz şey <gülüyor> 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 Bugün benim günüm olsun mu Çok eğleniyorum da Ay. Elemeler başlamak ha? üzere arkadaşlar Ne duruyoruz Hadi gidelim <laughs> oh. Hadi hadi çabuk çabuk <laughs> Gerçekten harikaydınız. Bakalım yemeklerinizin tadı da güzel mi? Hmm, nefis olmuş. Kesinlikle. Tebrik ediyorum gençler. Kazandınız. <laughs> Bizleri Bosfori yemek kulübünde görmekten mutluluk duyarız. Evet değerli Bosfori dünyası sırada <laughs> Çupa ve arkadaşları var. Çok heyecanlıyım. Ben daha heyecanlıyım da. Hadi arkadaşlar başlayalım. <gülüyor> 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 Sevgili jüri üyeleri bugün sizlere birbirinden özel yemekler yapacağız. Bir ben, iyi misin? Ne, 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 evet, evet, evet. Hadi genç balıklar mutfak sizin. <laughs> Şimdi size öyle bir pilav yapacağım ki yüzgeçler yiyeceksiniz de. <laughs> <laughs> Oy, pirinçler o. Ne biraz sakar gibi. Ne diyor gibiler? <laughs> Bakalım tadı nasıl olacak. O için hamur açıyorum. Hamur açmaya bayılırım. Hoppa. <laughs> Hamurum. -ha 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 -ha. <laughs> Ay, yüzüm hamur içinde kaldı. Böyle yemek yapılmaz. Şimdi sizlere harika bir börülce salatası yapacağım. Bir Usta, tuzu verir misin? Tabii çubuk. Biraz baharat. İşte burada. Şimdi de salata tabağı. <laughs> Biba uyan. Ne, ne kötü yemek şey yapıyorlar. Hiç yapamadılar. Ne yedirecekler Züriye? <gülüyor> <gülüyor> Uyumuş muyum? Özür dilerim arkadaşlar. Tamam tamam. Ay. Herkes sakin olsun. Çocuklar görüyorum ki çok iyi hazırlanmamışsınız, üzgünüm ama bu sene sizi kulübümüze kabul edemeyeceğiz, öyle değil mi değerli jüri üyelerim? Kesinlikle öyle. Ne olur bize bir fırsat daha verin, belki yeterli tecrübeye sahip değiliz ama bu kulüp sayesinde kendimizi yetiştireceğiz. Üzgünüm çocuklar. Tabii ki eşen ustası değiliz de, öyle olsak kulübe niye gelelim? Biz öğrenmek için geliyoruz. Evet. Hadi iyi de öğreniyorlar. Böyle şey olur mu hiç? Huh? dilerim arkadaşlar. Ben sahnede uyumamalıydım. Yemek kulübüne girmek benim fikrimdi. Size son anda söyledim. Çalışmak için de yeterli vaktimiz olmadı. Hepsi benim hatam. Özür dilemesi gereken biri varsa o da benim. Olan oldu. Ne yapacağız şimdi? Yapacak bir şey yok mu hmm. bu? Kazanamadık. Yemek yapmaktan vaz mı geçeceğiz da? Ben bu işi çok sevdim. Hayatta bırakmam. Tencere mi verin bana? Taka, Hamsi haklı Çıpa. Yemek Hı? yapmaktan vazgeçemezsin. İyi ama Boğaz'daki tek yemek kulübü burasıydı ve biz elendik. Vazgeçmekten başka seçeneğimiz yok ki. Hı. O halde siz de kendi yemek kulübünüzü Hı? kurarsınız. Hı? Hı? A -a, bu konuşan da kim? O Merhaba maceracı yüzgeçler. <laughs> gerçekten sizin için çok üzülüyorum. Hep bir yarış içindesiniz. Ben sizin yerinizde olsaydım tüm balıkların katılabileceği Hı? bir yemek kulübü kurardım. Hı? Ama bu nasıl olur? Biz yemek yapmayı bile henüz bilmiyoruz. Kulübü nasıl kurarız? Öğrenin o halde. Hem bu sularda benden daha iyi bir aşçı yoktur. Ay. Eminim tariflerimi çok <laughs> seveceksiniz. Bu harika bir fikir. <laughs> Çuba <gibi. gülüyor> hayalin gerçek oluyor. Boğaz'ın yeni yemek kulübünü kuruyoruz. Yazıyor yazıyor. Aa, kazan Boğaz'ın yeni yemek kulübünü yazıyor. bir hevesle başlar istiyorsam eğer Gecemi yemeklersin, sonra bir bakmışsın ki hayallerin gerçekleşmiş. Pişir pişir yemekleri afiyet. Nasıl buldunuz yemeklerimizi? Ellerinize sağlık. Uzun zamandır böyle güzel yemek yememiştim. Afiyet olsun. Tatlılarımız da geldi. Harika görünüyor. Bir mahsuru yoksa ben ve arkadaşlarım da aranıza oh. katılabilir miyiz? Katılacağım. Elbette. Yemek Hı -hı. kulübümüz herkese açıktır. İsteyen herkes katılabilir. <gülüyor> <gülüyor> Nasıl? Yani bir sınav ya da deneme yok mu? Hayır yok. İsteyen herkes tenceresini, malzemesini alıp mutfağımıza gelebilir. Doğrusu ben <laughs> hiç böyle düşünmemiştim. Çok teşekkür ederim çocuklar. Hı? Bu yemek kulübünü kurmak Deniz Kızı Alestan'ın fikriydi. Hı -hı. Bence asıl ona teşekkür etmeliyiz. Deniz kızı mı? <gülüyor> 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 ha? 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 Aa, aa. Aa, yine şaşırdı <laughs> çocuk. Ama ama az önce buradaydı. <laughs>